Merhaba değerli izleyiciler. Sesam T V'nin yeni bir programında tekrar birlikteyiz. Bugün pandemi sürecinde uzaktan eğitim konusunu konuşacağız. E, elbette e, birçok kişinin gündeminde olan bir konu bu. Biz de yüksek öğretim açısından bunun etkinliğini, yaşadıklarımızı, tecrübelerimizi değerli yönetim kurulu üyelerimizle sohbet şeklinde paylaşıp e, bu konudaki fikirlerimizi sizlere iletmeye gayret edeceğiz. Yine her zamanki gibi yönetim kurulu üyelerimiz Doçent Doktor Ahmet Yağmur ERSOY, Doçent Doktor Hakan Yavuz ve ben Profesör Doktor Mustafa Çağlar Özdemir Sesam ekibi olarak karşınızdayız. Evet, bu süreç bizi bir hayli etkiliyor hocam.
Evet, evet.
Yani uzaktan eğitim aslında çok da böyle yabancı değiliz. Sakarya Üniversitesi'nde daha önce de süre, sürdürmüştük bu süreçleri ama bu kadar e, baskılı bir şekilde üzerimize gelince tabii bize farklı şeyler düşündürdü.
Evet.
E, dilerseniz e, Yağmur Hocam'la e, başlayalım.
Tabii hocam.
Yani bu uzaktan eğitim konusunda hocam e, görüşlerinizi alalım. Nedir süreçler? E, bir değerlendirme yapalım.
Şimdi hocam tabii uzaktan eğitim deyince bizim aklımıza hemen son dönemde kullandığımız yoğun o internet teknolojisi aslında geliyor. Biraz da online eğitimler geliyor ama aslında uzaktan eğitim denilen hadiseye dünya olarak da Türkiye olarak da çok e, uzak değiliz veya bunlar çok yeni zamanlarda ortaya çıkmış mefhumlar aslında değil. Bakıldığında bin dokuz yüz altmışlı yılların sonundan itibaren aslında dünyanın pek çok alanında özellikle bu e, postkolonyal dönemde telsizle mesela eğitim verildiği zamanları e, hatırlıyoruz.
Savaş döneminde askerlere verilen bir şey.
Biliyor, tabii tabii telsiz üzerinden verilen e, eğitimler olabiliyor. Daha sonra ilk defa yine o her şeyin aşağı yukarı biraz başının Britanya'nın çektiği de bir kapitalist düzlem var biliyorsunuz. E, o düzlem içerisinde de ilk defa bin dokuz yüz seksenli yıllarda Open University olarak hepinizin çok iyi bildiği, evet, evet.
Evet, ben de ziyaret etme şansına ulaşmıştım. Gittim oraya.
E, orada bizim aslında hani İngiltere aslında örneğini biraz daha kendimize adapte ettiğimiz açık öğretim sistemi aslına bakarsanız diyebiliriz.
Evet.
E, tabii açık öğretim sistemi Türkiye'de e, çok yaygın kullanıldı, çok etkin kullanıldı. Özellikle hatırlayacak olursanız Tansu Çiller Başbakanlığı döneminde herkese bir diploma kazandırma hamlesi başlamıştı. O zaman biraz daha bu açık öğretim e, devamı, açık öğretime kayıt olabilmek kolaylaştırılmıştı, insanlar diploma sahibi olabilsinler diye.
Evet.
Yaygın, yoğun olarak kullanıldı. E, uzunca da bir süre e, tabii ki bu Anadolu Üniversitesi'nin aslında e, hani tekel kavramını çok kullanmak istemiyorum ama biraz da doğal tekel oldu aslında bakarsanız Anadolu Üniversitesi açısından. E, ve ciddi de e, etkin, pratik ve gerçekten de işe yarar bir sistem orada uygulandı.
Yani eğitim sisteminin e, işlerliği açısından muhtemelen tabii.
Şimdi hocam ben tabii akademisyeniz, bir yönümüzde eğitimci. Ben bir kere olaya şöyle bakarım. Eğitimin uzaktan yakınına bakmam. Yani ben e, ekran karşısında olmuş veya elinize tebeşir almışsınız. Ben bu arada aslında bunların sadece modal farklılıklar olduğunu düşünüyorum. E, netice itibariyle bugün işte bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren ülkemizde bu güdülen uzaktan eğitim faaliyetlerini düşündüğümüzde ha öğrenci eline kitabı almış, kendi kendine okumuş, çalışmış, sınava girmiş. Ha bugün işte internet veya televizyon vesaire platformlarda bu eğitimi almış. Ben burada eğitimin aslında içeriğinin kalitesine bakarım. Nasıl verildiği de çok aslında bir problem olarak ortaya çıkmıyor.
Ama şey değil mi hocam? Yani e, sonuçta hani hem öğrenci hem öğretim üyesi etkinliği açısından baktığımızda e, yani mesela şimdi e, sizin Hakan Hocam, şimdi hepimiz ders veriyoruz.
Belki de işin lezzeti daha mı fazla o tarafta?
E, mesela sizin diyelim ki karşılaştığınız zorluklar açısından ya da e, tematik eleştiriler açısından e, uzaktan eğitim,
Evet. Yani şöyle e, aslında işin iki, iki boyutu var hocam. Yani bu e, uzaktan eğitimin bir tarafında öğrenciler, bir tarafında bizler var. Şimdi kamuoyunda, sosyal medyada hep böyle işin öğrenci tarafı.
bir de servis sağlayıcılar var.
Ö- Yani bir tabii üç boyut.
Bence üç üç boyutlu daha yani.
Yani o, onlar daha da arttırılabilir ama hani yani doğru.
Evet. Evet yani. Bir de servis sağlayıcı aslında. Yani biz dersi verenler, dersi alanlar ve bunu sağlayan e, sistem.
Tabii. E, yani o açıdan bakılırsak üç ayaklı doğru.
Üç ayaklı bir şey. Üç ayaklı.
Ee, yani öğrenci işin öğrenci tarafında tabii sosyal medya e, hesaplarında olsun, farklı kamuoyunda, farklı medyada olsun. Sanki öğrenciler artık çok sıkıldı, çok hani sosyalleşme açısından çok e, sürekli bilgisayar karşısında ödevler, sınavlar vesaire.
Hmm.
O boyutu ilk etapta tabii çok ön plana çıktı ama e, epey zaman geçti. Mesela ben kendim şahsi olarak ben de özledim. Yani yüz yüze eğitimi, sınıfa girip ders anlatmayı, göz göz teması kurmayı öğrencilerle. E, artık yavaş yavaş sanki öğretim üyeleri de hani yorulmaya gerçekten yorucu bizim açımızdan da bilgisayar karşısında e, göz teması kurmadan e, sürekli konuşarak o dersi aktarmak, anlatmak.
Hakan Hocam ben lafınızı keseceğim ama şimdi biraz şunu hatırladım aslında. Bunlar demin bahsettiğim gibi hani modal hadiseler. Yani bin sekiz yüzlü yıllarda ilk defa Oxford Üniversitesi'nde e, yazılı sınav hadisesi ortaya çıktığında hani bu sistemin değişti nasıl olacak?
Doğru.
Yani o zamana kadar biliyorsunuz yüz yüze sınavlar var. E, bu Anglo-Sakson üniversitelerinde.
Hı hı.
İlk defa toplulaştırılmış sınavlar yapılması durumunda da mesela benzer kaygılar ortaya çıkıyor.
Doğru.
Veya işte bakıldığında bir dönüşüm yaşandığı zaman ya bir kere şunu artık kabul etmek lazım. Yani bir post pandemi dönemi gelecek. Yani pandemi dönemi içerisinde bu da devam edecek galiba. Ee, mesela bu e, Geçtiğimiz haftaki The Economist dergisinde mesela bir şey okudum. Yani malaria hastalığını mesela nasıl dünyada şekillendirdiğini, yani Afrikalı kölelerin malaria hastalığına doğal bağışıklığı olduğu için mesela Güney Amerika'daki plantasyonlarda çok tercih edildiğini falan okudum. Mesela çok enteresan geldi bana.
Evet.
Yani bir hastalıklar dünyayı şekillendirmiş. Yani biz bakın bunun dışında kalamayız. Burada tartışılacak şey, öğrenci sıkıldı, öğretim üyesi sıkıldı. Yani öğrenci derse de sıkılıyor zaten. Yani hani öğrenci örgün eğitimde de sıkılıyor. Öğrenciyi zaten ben böyle biraz e, değerlendirmeye kalktığınızda öğrencinin aslında biraz da vurgusu sosyalleşemiyorum. Yani kantinde oturamıyorum.
Evet.
Ne bileyim işte.
Ama biz de sıkılıyoruz sevgili hocam. Şimdi şöyle bir durum var.
Evet, işte
Aslında ben sizi anlıyorum. Hakan Hoca'nın dediğiyle de tam şimdi bugünkü toplantıda da ortada oturduğum için aslında şöyle bir benim düşün yok yani benim düşüncem şu yönde.
Evet. Orta yolu bulacağız diyorsunuz yani hocam.
Şimdi bakın e, eğitimin dediğiniz gibi e, yöntemi e, farklılaşabiliyor. Ancak benim kanaatime göre şu anda yürütmüş olduğumuz uzaktan eğitim sisteminin bizim yıllarca biriktirmiş olduğumuz tecrübeleri aktarmada yetersiz bir teknolojik altyapıya sahip olduğunu düşünüyorum.
Bugün için hocam. Bugün, bugün için.
Bugün için. Yoksa ben uza şimdi
altı ay sonra böyle olmayacak.
doğru.
belki hani altı aya yetişmez bu olay ama şunu ifade etmek istiyorum. Şimdi ders anlatmak için kullandığımız ya da bugün burada sohbet için kullandığımız bir takım dinamikler var. Yani bakın ellerimi kollarımı oynatarak aslında ifade kabiliyetimi pekiştiriyorum, güçlendiriyorum.
Hı hı.
Şimdi benim e, bilgisayar üzerinde anlatmış olduğum derslerde çizdiğim grafikler ya da anlatma kapasitem vesaire, bu benim bütüncül olarak e, ifadelerimi karşı tarafa yansıtmakta bir hayli e, sıkıntılı bir durum.
Çağlar hocam ben estağfurullah.
Dolayısıyla hani şu olabilir, özür dilerim hocam. Şu olabilir, hani bu filmlerde falan seyrediyoruz ya, hani böyle işte e, kablolar falan bağlıyorlar da hani biz bağlamayalım diyelim. Hani bizi mesela sanal görünümle başka bir yere iletebilecek ya da tahtayı daha kolay kullanabileceğimiz, daha iyi ifade edebileceğimiz bir teknolojik altyapıya geldiğimizde e, o zaman haklısınız. Yani bu e, sınırlardan kaçar.
Evet,
Şimdi e, şunu da ifade edeyim. E, ben açıkçası bakın o olayı şöyle düşünüyorum. Şimdi eğitim dediğiniz sistem e, neye hizmet ediyor, neye e, tam olarak e, neyi tam olarak amaçlamış? Bunu bence köklü bir şekilde düşünmek lazım.
Hocam Aristo'nun ekonomik kitabında bilirsiniz tartıştığı bir husustur hocam bu. Yani Aristo diyor ki yüksek öğrenim ne, nereye gidiyor diyor.
Aslında hocam şöyle, benim benim söylemeye çalıştığım şey şu, bakın e, şimdi e, yaklaşık iki yüz iki yüz elli yıllık bir macera içerisinde bir kapitalist bir yapı oluşturdu, sizin söylediğiniz gibi dünyada oluştu.
Yani hocam bin yıl önce. Hı hı.
Ve e, bunun içerisinde e, kol gücünün kullanan emek e, e, faktörünün bir fabrikaya girip saatlerce çalışması gerekiyor. Yani tarlada, tapanda hayvanına bakan, e, tarımı e, sürdüren insanın bir duvar, e, dört duvar arasında saatlerce kalması mümkün değil yani.
evet, evet.
Dolayısıyla çocukluktan beri biz eğitim kisvesi altında insanları dört duvara tıkıyoruz ki bugün olan daha da beter ve e, onlara belirli bir, daha doğrusu kapalı kalmayı öğretiyoruz. Bakın şöyle düşünün, teneffüs zili çalıyor.
E, insanlar, çocuklar koşar dışarıya teneffüs alalım diye. Fabrikada da zil çalıyor e, ve insanlar mola veriyor. Tekrar e, bir e, siren çalıyor, tekrar işine dönüyor. Aslında biz beş yaşımızdan beri, altı yaşımızdan beri belki de e, bu kapitalist üretim, yani geleneksel kapitalist üretim tarzına kodlanmış durumdayız e, bir yerde kalabilmek için.
Doğru.
Şimdi yeniden dünyada aslında eğitim bağlamında üretimin robotikleşmesi, otomasyonlar, sibernetikler, simbiyotikler, bu çerçevede e, emek gücündeki o e, üretim faktörü algısını değiştiriyor sevgili hocam. Bence e, bu uzaktan eğitimlerin aslında daha modüler ve dört duvara kapanmaması bağlamındaki dönüşümü bence de müspet. Yani olmalı. Ama bence e, eğitimin neden neden ihtiyaç duyduğumuzu, eğitime neden yaptığımıza ilişkin çok ciddi bir e, köksel bir şey yapmamız lazım.
Hocam o zaman yani dediğim gibi baştaki aslında şeye geliyoruz. Ben uzaktan eğitimin aslına bakarsanız sadece bir eğitim modu olduğunu düşünüyorum. Eğitimin kendisiyle alakalı bir şey değil aslında.
Bir yöntemle ilgili bir şey
Bir
Evet.
bu. Doğru.
yöntemle alakalı bir şey yani bu.
Doğru. Bir yöntemle ilgili bir şey.
Çünkü mesela şurada görüyorum hocam, Endüstri dört sıfır mesela meselesi, artık Endüstri dört sıfır vakası var. Yani zaten bunu uyum sağlayacağız. Üretimde, eğitimde, hizmetler sektöründe bunu uyum sağlamak zaten artık kaçınılmaz. E bu dönüşüm de hocam zaten gerçekleşecek yani bir şekilde.
Yani mecburen bazen kaçabileceğimiz bir şey değil ama yine de sonuç itibariyle hepimiz e, geleneksel sistemlerle yetiştik.
Evet.
E, dolayısıyla bir hocadan ders dinlemek sınıfta e, çok güzel geliyor bize.
Yani o kültürden geldiğimiz için hocam.
Yani hoşuna gidiyor mu mesela senin e, bilgisayar karşısında saatlerce ders anlatmak Hakan Hocam?
Evet. Şimdi hocam çıktı e, yani iki bin yirmi bu Mart ayında başladı. Biz bahar dönemindeydik. E Dedik herhalde yazı biter. Yaz okulunda dedik en azından yani başladı. iki üç hafta sonra bile sıkılmaya başladık aslında.
Evet.
Sonra uzadı yaz okulu, sonra güz dönemi başladık. Yine işte bahar dönemi de muhtemelen uzaktan olacak gibi. Evet, avantajları var mı? Yani ben hep yani karşı şey tarafında değil.
O belli değil daha. Bahar dönemi belki uzaktan olmaz.
Evet.
Aşı falan vurulursak belki.
He, yani orası da var, işin o tarafı da var.
<laughs>
E, avantajları da var tabii. Zamandan, mekandan birçok açıdan tasarruf sağlıyorsunuz ama hani e, Yağmur Hocam'ın dediği yani yöntem noktasında e, dediklerine katılıyorum. Ama sizin de dediğiniz gibi yani biz geleneksel anlamda o kültürden geldiğimiz için belki Türkiye'de birçok üniversitede uzaktan eğitim artık ne kadar hazırlıklıydı onu da o da tabii
Evet.
Ya sevgili hocalarım, mesela aslında şu kadar basit.
bak başka bir.
Gazeteyi nereden okuyoruz hocam? Gazete satın alıyor muyuz?
Evet.
E, hocam e, basite basit
Ama orada bireysel bir şey var hocam.
Bitti.
şöyle e,
Gelenekselden buraya geldik zaten. Bu da bir modtu yani.
Orada bireysel bir şey.
şöyle e, sevgili hocam, şimdi şöyle bir şey.
Gazeteyi alıp bireysel okuyorsun. Orada
Bence bu kadar basit değil.
Hocam aslında bu kadar basit.
Ne, neden biliyor musunuz? Çünkü hocam şu yüzden bakın, eğitimin temel amacı bir tarafın dikte olarak bir tarafa bir şeyi anlatması değildir.
Dijitalizasyon hocam bu kadar basit.
Etkileşimdir. Bu işteş bir şeydir.
Evet.
E, bu tür uzaktan eğitimlerde karşıda mesela sınıfta hatırlayınız bir grup öğrencimiz olur ve bir soru sorarız. Sürekli soru sorarız biz. Ee, orada e, öğrenci mesela bilemediği zaman kendini saklardı psikolojik olarak, biz de saklıyorduk çünkü.
Şimdi karşımızda tamamıyla tepkisiz kalabilecek bir gruptan bahsediyoruz ve öğrenme tek taraflı, yani monolog bir şeye dönmüş durumda. Yoksa e, mesela bu şöyle bir şey, mükemmel bir bilgi aktarımı e, olduğunda ancak söylediğiniz şey dijitalleşiyor.
Hocam,
O zaman hocaların yerine yapay zekalar konuşmalı, eksiksiz bir şekilde
hocam,
Hani film izliyoruz
hocam
aktarılabilmeli.
ya hocam, bazı filmler oluyor.
vaktimiz daralıyor ama şunu söylemek istiyorum. Ben ilk defa iki bin bir yılında karşılaştım uzaktan eğitim vakasıyla. Sakarya Üniversitesi'nin enformatik bölümünde uzaktan eğitim başlamıştı hatırlarsınız. Türkiye'de ilktir Sakarya Üniversitesi uzaktan eğitim çalışmalarına başlayan.
Evet.
Hocam ben o zaman uzaktan eğitimin ilksel, ilkel demiyorum, ilksel hali nasıl başladığını hocam biliyorum. Ben bugün hocam derste tahta kullanabiliyorum. Ben bugün derste kamera açabiliyorum. Öğrenciye mikrofon hakkı verebiliyorum. Öğrenciyi tartıştırabiliyorum.
Evet.
Birkaç tane kamera açıp öğrenciyi etkileşime sokabiliyorum. Hocam ilk iki binlerin başında yani ben şimdi tahta kullanabiliyorum.
Teknoloji gelişti, doğru söylüyorsunuz.
Öğrenciye dediğim gibi sesimi duyurabiliyorum. Öğrenciden anlık feedback alabiliyorum. Bu ilk başladığında asenkrondu.
Evet.
Doğru.
Yani sadece kayıttan öğreniyor öğrenci. Ben
Doğru.
Evet.
şimdi öğrenciyle karşı karşıyayım.
Tabii işte e,
Yani cep telefonu gibi bir şey bu. Cep telefonu karşıdakini görmüyorum diye onunla etkileşime girmiyorum değil.
şimdi doğru söylüyorsunuz. Teknoloji gelişti. Her şey e, daha da ilerleyecek muhtemelen ama yine de benim eğitim algılayışım e, karşı taraftaki, yani öğrencilerimizin düşüncelerini e, bir topluluk karşısında söyleyebilecek cesarete ve yetkinliğe sahip olabilecek düzeyde yetiştirilmesi bağlamındadır. Toplum içerisinde konuşabilmek, e, verilen sorulara özgüvenli bir şekilde cevap verebilmek, e, insanız biz, iletişim kurabilmek. Belki de biz anlayamıyoruz dediğiniz gibi. Yani dijital dünyanın dünyaya doğmadık biz.
Doğru.
E, biz topluluk içerisinde, evet, <laughs> yani topluluk içerisinde düşüncelerini ifade, o bir güvenle ifade edebilme, edemedikten sonra ben bir insanın eğitilmiş olabileceğine pek inanamıyorum.
Abaküs çocuğuyuz hocam biz. <laughs>
Yani
Çağlar hocam ben bunu bir ön yargı olarak görüyorum.
Hocam belki de bunun etkilerini daha uzun vadede de göreceğiz.
göreceğiz yani, daha şey olacak.
Yeni yeni genç nesilde uzun vadede bu sürekli bilgisayar karşısında.
Hocam biz bu konuda ön yargılıyız gibi düşünüyorum. Yani gençler böyle değil bence.
Hocam şöyle yapalım. Ee, gerçekten müthiş bir konu açtık.
Vakti doldurduk herhalde hocam.
Vakti doldurduk.
Ne çabuk geçti.
Ee, değerli izleyiciler, bu konu herhalde birkaç e, program götürecek.
Yani
Aslında bir de bir tane de öğrenci almamız lazım hocam.
Olabilir. Bir de onun bir de yeni nesil böyle anlayabilen, belki de öyle bir şey de yapabiliriz.
Bir de onun onun bakışıyla.
ama evren nereden hocam? Yani lisans mı,
<laughs> Doğru.
<laughs> Doğru.
lisans, yani evren nereden?
Değerli izleyiciler, e, bugünkü programımızın da sonuna gelmiş durumdayız. E, bundan sonraki programda da e, gelenek olduğu üzere sanırım bu eğitimi, uzaktan eğitimi biraz tartışacağız.
Evet.
E, farklı düşüncelerle, farklı görüşlerle e, hepinize sağlıklı günler diliyoruz.
İyi günler.